Bitlo ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Sena Cansız ve her perşembe olduğu gibi bugün de Sayın İslam Memiş'le birlikte piyasanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gündemimiz çok yoğun. Dilerseniz kendisini daha fazla bekletmeden yayına alıyorum ama ufak bir hatırlatma. Biliyorsunuz ki sizlerin sorularını da kendisine soruyorum. Lütfen yayın boyunca sorularınızı yazmayı unutmayın. Evet. Hocam hoş geldiniz.
Sena Hanım hoş buldum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Ee, tam beş Kasım'ın ertesi günü, e, iki gün sonrası özür diliyorum, yayınımız denk geldi. Siz zaten tahmin ediyordunuz Trump'ın kazanacağını.
Evet.
Ee, Trump'ın süresi, yani bu seçim süresince insanların tabii gözü kulağı da e, sandıklardaydı ve bu sırada da Bitcoin A T H'ını yaptı. En yüksek değerine geldi ve yetmiş bin dolar seviyesini aştı.
Evet. Evet.
Öncelikle seçimi yorumlamanızı istiyorum. Sonra Bitcoin, altın ve diğer piyasalarda neler olacak öngörülerinizi bekliyorum.
Sena Hanım, <clears throat> herkesin bir tahmini olduğu gibi benim de kişisel olarak bir tahminim vardı. Ee, diğer yayınlarımızda ben kişisel olarak Trump'ın alma ihtimalini güçlü gördüğümü ifade etmiştim. <clears throat> Çok çetin bir seçim süreci oldu. yüzde elli yüzde elli bir ihtimal vardı. Ama herkesin gönlünden bir şey geçiyor. Ee, ben neye dayandırdım bu öngörümü? Özellikle Trump'ın seçim sürecinde mağduriyet yaşaması, suikast girişimleri e, ve Amerikan ekonomisinin gerçek hane halkının ekonomisinin ciddi bir anlamda bozulmuş olması.
Hı hı.
Çünkü ben yaklaşık bir aydır e, Amerika'daki bütün arkadaşlarımla sık sık görüşüyorum. Onlardan fikir alıyorum. E, nedir diyorum yani mesela Trump'a verecekler neden, Kamala'ya verecekler neden? Neden kısmı hep şey yüzde seksen doksan. E, ciddi bir hayat pahalılığı var. Enflasyon onların açıkladığı gibi değil. Hissettiğimiz enflasyon yüksek ve Trump gerçekten başkanlık yaptığı dönemde Amerikan ekonomisine ciddi katkı sağlamıştı ve herkes ekonomi tarafında Trump'ı bir kurtarıcı olarak görüyordu. Tabii söz konusu ekonomi ve para olunca Trump'ın burada seçim olasılığı daha güçlüydü. Diğer işte suikast girişimleri, iki kez bir suikast girişimiyle karşı karşıya kaldı. Ee, işte mahkeme olayları falan oldu. Bu tarafta ona pozitif yönde destek verdi. Ben de Trump'tan yana e, öngörümü e, kullandım. E, dolayısıyla da seçilmiş oldu. E, tabii ki Trump'ın e, seçim meydanlarında vermiş olduğu mesajlar, E, uyguladığı politikalar e, dolayısıyla artık bundan sonra ne kadar uygulanacak ve bundan sonra neler olacak hep beraber zamanla biz bunu göreceğiz. Ama gerçek olan bir şey var. Trump'ın gelmesini piyasalar şimdiden daha sandıklar açılır açılmaz fiyatladı dün itibariyle. Saat e, sabaha karşı beş sularında falandı Türkiye saatiyle. İşte böyle sandık sonuçları biraz daha netlik kazanınca e, dolayısıyla e, şey oluyor. Yani burada biraz daha fiyatlama derin oluyor. Bundan sonraki süreçlerde biraz daha şey yapacağız. E, beklentileri biraz daha göreceğiz. Ama şu ana baktığımız zaman Trump'ın iyimser fiyatlamasının halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Tabii e, şunu da ben özellikle altını çizmek isterim. Biz toplum olarak biraz heyecanlı bir toplum olduğumuz için bu coşkunun sürekli olacağını, sürekli devam edeceğini falan bekleyeniz. E, finansal piyasalar tarafında biraz daha sakin olmak lazım. E, tabii ki coşku zaman zaman olacaktır. E, zaman zaman çeşitli fiyatlamalar olacaktır. Ama o seçim meydanlarında verilen mesajların hemen yerine gelmesi, e, Trump koltuğa oturacak hemen iki gün sonra olacak diye bir şey yok. Çünkü resmi olarak Trump Ocak ayında koltuğuna oturacak, beş Ocak'ta koltuğuna oturacak. E, dolayısıyla e, her şey bir zaman işi ve Trump'ın önceden yapmış, başkanlık yaptığı süredeki dünya ekonomisi veya Amerika ekonomisiyle bugünkü Amerikan ekonomisi ve dünya ekonomisi çok farklı, çok farklı yerlerde. Onu da birbirinden mutlaka ayırt etmek lazım. Trump'ın işi oldukça zor. Özellikle borç kriziyle alakalı ciddi problemler var şeyde, e, Amerika'da. Bu borç kriziyle alakalı e, bakalım bundan sonraki süreçlerde ne olacak hep beraber e, göreceğiz. otuz beş milyar dolar civarında bir borçtan e, bahsediyorlar ve yıllık, özür dilerim, aylık olarak da bunun ciddi bir faizi var. Diğer yandan resesyon ve e, stagflasyon süreci var yine. Bunlar da önemli detaylar. E, malum şeyi konuşmaya zaten gerek yok. Hani Kafkaslar'da savaşlar devam ediyor, Orta Doğu'daki katliam devam ediyor ve dolayısıyla e, dünya haritaları yeniden çiziliyor. Jeopolitik anlamda da Trump'ın e, dünya haritalarını nasıl şekillendirecek, o da çok önemli olacaktır. Bundan sonraki süreçlerde e, hem dış politika tarafını yakından takip edeceğiz. Özellikle dış politika neden önemli? Amerika-Çin ticaret savaşları var malum biliyorsunuz. Bu tarafta nasıl bir tavır sergileyecek? Özellikle gümrük vergileriyle alakalı indirimlerden bahsetti. Bu Amerikan gelirlerini ciddi anlamda azaltacak. E, Hazine Bakanı Yellen büyük bir ihtimalle değiştirecek. E, Fed Başkanı Powell görevinde kalacak, nasıl bir isim gelecek? Diğer yandan e, Amerika Merkez Bankası Fed faiz indirimlerinde ne kadar daha sıklıkla e, devam edecek? Onlar çok belirsiz. Yani bugün için, bakın bugün için şöyle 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 olacak demek bence çok imkansız. Yani bu kesinlikle çok yanlış bir bilgilendirme olur. Biz e, Trump'ın eski başkanlığına göre değil, bugünkü dünya ekonomik koşullarına göre, jeopolitik gerilimlere göre e, karar vermemiz lazım, yatırımlarımızı yönlendirmemiz lazım. Ona göre düşünüp taşınmamız lazım. Tabii Bitcoin tarafında sert yükselişler gördük. Emtia fiyatlarında yine E, o beklediğimiz düşüşler gerçekleşti. Dolar endeksi tekrar yükseldi. Euro dolar paritesi geriledi. Bunlar Trump'ın seçilmesiyle birlikte tabii olan, normal olan gelişmelerdir. Ama önemli olan soru şu. Yani yatırımcı arkadaşlarımız şu sorunun cevabına odaklansın. Tamam mı, devam mı? Yani tekrar yeni bir trend mi başlıyor piyasalarda, yoksa eski riskler tekrar devam ediyor? Benim cevabım eski riskler devam ediyor. Ee, geçen haftayla bu hafta arasında hiçbir değişiklik yok. Sadece piyasa fiyatlaması gerçekleşmiş oldu. O satışlar, yükselişler falan olmuş oldu ama hem ekonomik krizler anlamında, savaşlar anlamında hem yeni dünya düzeni ile alakalı değişen hiçbir şey olacağını ben şahsen tahmin etmiyorum.
Hocam altcoin'lerle ilgili de yorumunuzu almak isterim. Seyircilerimiz soruyor.
Şimdi biz Bitcoin tarafında sürekli ralliler görüyoruz. Malum sürekli yayınlarımızda da ben yıl sonu beklentimi seksen bin dolar seviyesinin üzerinde sık sık ifade ettiğim için geçen ay açıklamıştım değil mi bunu ben? Geçen ay açıklamıştım. E, ve dolayısıyla bu beklentimi halen koruyorum ben. seksen bin dolar seviyesi üzerinde yıl sonuna kadar bir trend görülür. Ama geçen haftada e, yine sosyal medya hesaplarımdan, köşe yazılarımdan yatırımcı arkadaşlarımıza şu uyarıda bulundum. Yine yetmiş bir bin dolar seviyesinin üzeri görülmüştü. Kar satışı gelebilir. altmış sekiz bin beş yüz dolar destek seviyesine dikkat edin. Evet, altmış sekiz bin beş yüz dolar destek seviyesi çalıştı. Tekrar e, Trump'ın seçilmesiyle birlikte yetmiş beş bin dolar seviyesinin üzerine gitti. Burada e, büyük bir ihtimalle açığa işlem yapan, kaldıraçlı işlem yapan veya bütün varlıklarını kripto para piyasasına yatıran birçok arkadaşlarımız mutlaka olmuştur. Çok büyük bir risk aldılar. Bana deseler ki mesela Trump Amerikan seçimlerinden önce elinde bir milyon T L var, hepsini kriptoya göm. Nasıl olsa Trump gelirse e, yükselecek falan. Ben böyle bir hamle yapmazdım. yüzde yüz geleceğini bilsem bile böyle bir hamle yapmazdım. Bu hamlelerin ben şahsen yanlış olduğunu düşünüyorum. Neden? Hemen nedenini açıklayayım. Evet, Trump'ın gelmesini fiyatlayan bir yatırımcı elindeki bir milyon T L'yi Bitcoin'e yatırdı ve bugün kazandı. Orada problem yok. Peki yarın bugün farklı bir gelişme olduğu zaman bu sefer satış yaptığı zaman elindeki bütün Bitcoin'i satacak ya tutmazsa. Şimdi bir zıplarsın, iki zıplarsın, üçüncüye gümlersin. Bu piyasa böyle bir piyasa. Bu altın olabilir, döviz olabilir, kripto paralar olabilir, borsa olabilir. O yüzden bir insan bir şeyi satın alıyorsa ve kısa vadeli işlem yapıyorsa ve bu kısa vadenin sonucu yüzde elli yüzde elli sonuçla hani bir belirsizlik varsa büyük bir risk almak gibi bir şeydir. Dün sabah bir arkadaşımla konuşuyorum kahvaltıda. E, ons altında malum biz son iki haftadır yatırımcılara uyarıyoruz. Balon fiyatlamalar. Bekleyin, sabredin. Ben öngörümde bir revize yapmadım. Düşüş yönlü beklentim devam ediyor. Abi diyor dün diyor yüz yirmi kilo diyor altın diyor açığa satış yapacaktım diyor.
E, bugün diyor bir baktım diyor işte ons tarafta tabii ki iki yüz yirmi bin dolar mı? iki yüz küsür bin dolardan bahsetti bana. Şu anda cebimdeydi diyor. Bak nefse bak. Ne kadar oynuyor seninle. Bunlar iyi şeyler değil işte. Yani belki tam tersi olsaydı iki yüz bin dolarını cepten verecekti. Yani o kazancını hayal ediyor ama kaybedeceği şeyi düşünmüyor. Şimdi kripto paralarda orta ve uzun vadeli yatırımcı olduktan sonra zaten problem yok. Ama altcoin'lere baktığımız zaman burada seçici olmak lazım. Altcoin'lerin ben e, bu kadar Bitcoin'in yükselmesine rağmen yine altcoin'lerdeki arkadaşlarım ben zararlarının kapandığını, o bekleme sürelerinin ciddi anlamda tolere ettiğine şahsen inanan birisi değilim. Ama zaman ve sabır gerekiyor. Ama kişisel olarak tavsiyem şu olabilir, bireysel olarak. Burada elimizde e, altcoin'lerden örnek verelim. yüz bin T L'lik bir mal var. Artık elinizdeki rakam neyse.
Hı hı.
E, bu altcoin'leri Bitcoin'e çevirmek için artıya geçiyorsunuz ya sonuçta. Artıya geçtiğiniz zaman onu Bitcoin'e çevirmek için aslında bir fırsat yakalamış oluyorsunuz. Hani artıya geçtin, hani zararın yok, karını aldın. Tekrar yeniden bir maliyet yapmak için Bitcoin'e geçmek altcoin'deki arkadaşlar için bence daha mantıklı olacaktır.
Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kripto yatırımlarına başlamak istiyorsanız, bir an önce fırsatları değerlendireyim diyorsanız açıklamalarda bulunan linke tıklayarak Bitlo'ya kayıt olup hemen kripto dünyasına adım atabilirsiniz. Ee, hocam şimdi sorum size şu. Geçen ay konuşmuştuk. Eylül ayının en çok kazandıranı nedir diye. Ekim ayının en çok kazandıran araçları ne oldu?
Evet. <coughs> Şüphesiz altın. Ee, ama ondan önce de gümüş var malum biliyorsunuz. Değerli metallerde gümüş kazandırdı. İkinci sırada altın kazandırdı. Kripto paralarda biliyorsunuz bir yükseliş vardı. Ee, diğerleri kazandırmadı. Ee, en çok değer kaybeden borsa oldu.
Evet.
Ee, onun yanında euro oldu. Ee, tekrar petrol fiyatları çok değer kaybetti. Benim sıralamam bu şekilde.
Tamamdır. Peki Kasım ayı için, e, öngörüleriniz var mıdır? Bu
Kasım ayı ekme zamanı. Yani Ekim ayı. Kasım ayı, Ekim ayı. Nasıl bir slogan? <laughs> Ekme zamanı yani.
Güzel.
<laughs> Kasım ayında bol bol ekmemiz lazım. Yani Kasım ayında e, işte bütün varlıklar tarafında aralık hazırlığı yapmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Mesela borsadan korkmayın. Borsada biliyorsunuz yukarı yönlü ralliler gördük ama tekrar sekiz bin altı yüz ve aşağıda sekiz bin dört yüz gibi riskler var. Tamam, bir tepki yükselişi falan gördük ama aşağıda tekrar alanı var. Mesela borsa tarafından korkmayın. Ee, Mesela bu ay e, dolar tarafından korkmayın. Doları bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Pariteleri ileride değerlendirmek için. Altın ve gümüş muhteşem fırsatlar veriyor. Bu, bu hafta, önümüzdeki haftayı mutlaka değerlendirin. Full, yani onda sıfır taviz zaten. Petrol fiyatlarından çekinmiyorum. Petrol fiyatları iyi. E, kripto paralarda biraz daha kar satışı gelmesi gerekiyor. Yani o düzeltme hareketi, kar satışları geldikten sonra bu tarafa da bir eğilim daha gelmesi gerekiyor. Yine elimdeki bütün varlıkları beş parçaya bölerek güzel bir sepet yapmış oldum. Ve Aralık ayı itibariyle sessiz bir şekilde kenarda dururum. Mart ayına kadar sessiz bir şekilde beklerim. Sepetimde ne var şimdi? E, borsa var, <coughs> döviz var, emtia var, kripto paralar da var, euro da var. Yani hepsi var. Dolayısıyla çıksa da yükselse de bir şekilde onları ben parite üzerinde her türlü artıya geçiririm. Ve hiçbir zaman kaybetmem. Taktik bu kadar basit. Yani sepet yaptığınız zaman zaten zarar etme olasılığı yok yatırımcıda. Ons altın e, yüz kırk dolar değer kaybetti iki günde. Olabilir. Sepetimde ne var benim? Dolar. Bastırırım alırım. Ne var sepetimde? T L. Bastırırım alırım. Hiç problem yok. Bitcoin ne yaptı? Tarihi zirvelere gitti. Olsun, sepetimde Bitcoin var, satarım. Ve Bitcoin'i satarken de direkt dolara geçerim. Direkt Euro'ya geçerim. Yine T L üzerinden değil, parite üzerinden bu şekilde işlem yaparım. Açıkta durmamış olurum yani.
E, altında peki biraz daha düşüş olur mu? Şu anda altın biraz daha.
Evet. Biz e, genelde yatırımcısından dün ciddi uyarılarda bulundum. Akşama kadar onlarla uğraştım. Bayağı da yoruldum çünkü. E, dedim ki arkadaşlar bakın, e, ons altın tarafında iki bin yedi yüz doksan dolar seviyesinden iki bin altı yüz elli dolar seviyesine kadar bir gerileme oldu. Burada yavaş yavaş alım pozisyonlarınızı başlatın. Biz yüklü miktarda pozisyon taşıdığımız için biz yüzde yetmiş beş civarında kapattık. Ama yine iki bin altı yüz kırk dolar seviyesiyle kırk beş seviyesiyle alakalı beklentim devam ederken iki bin altı yüz kırk üç dolar seviyesine kadar geriledi. Buradan tekrar tepki yükselişi gelebilir. E, iki bin beş yüz seksen dolardı benim kritik beklediğim destek seviyesi. Ama buradaki dalgalanmaları ve riskleri göz önünde bulundurmak lazım. Bu akşam Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Dolayısıyla çok riske atmadım. yüzde yetmiş beş kapattık. Bundan sonra o iki bin altı yüz dolar seviyesinin altından sarkarsa <clears throat> yüzde yirmi beşimizi alırız. Sarkmazsa euro alırız. Sarkmazsa dolar alırız. Alternatifimiz çok çünkü. Ama gram altın tarafında üç bin yüz doksan lira seviyesi vardı. Şu anda üç bin otuz sekiz lira seviyesi. yüz altmış lira değer kaybetti iki günde gram altın. Bu da muhteşem bir fırsat. Ben gram altın yatırımcısıyım. Bugün alırım. Yani kesintisiz bir şekilde alırım. Kenara koyarım. Aralık ayını beklerdim.
Ee, biraz da yurt içinden bir haber <laughs> verelim. TÜİK Ekim ayı enflasyon verilerini açıkladı ve aylık enflasyon yüzde iki nokta seksen sekiz artış gösterirken yıllık enflasyon da yüzde kırk sekiz nokta elli beş olarak gerçekleşti. Tabii ki de bu rakamlar bizim için şu açıdan önemli. Asgari ücret zammı belli olacak. Şöyle de bir tartışma başladı. Acaba bölgesel asgari ücret mi uygulansa diye. Sizin bu konuda görüşleriniz nedir?
Yani bölgesel asgari ücret bana çok saçma geliyor. Yani o çok tartışmaya açık, istismara açık. Aynı E Y T gibi bir şey tablo çıkar ortaya.
Hı.
<coughs> Hiç kimseyi memnun edemezsiniz. Kitlesel göçlere neden olabilir. Dolayısıyla çok mantıklı gelmiyor bana. Ama asgari ücret tarafında benim kişisel tahminim ve öngörüm yirmi beş bin lira olacağına dair. Bu şey olabilir ama işte yirmi üç bin iki yüz elli yapıp da üzerinde de şöyle tamamlarız falan gibi teklifler de karşımızda olabilir.
Pekala. Şimdi artık seyircilerimizden gelen sorulara başlıyorum.
Hı hı.
Burak Bey'in bir sorusu var. İyi yayınlar İslam Bey'e selamlar. Elimde altın var. Fiziki gümüşe yap-, yatırım yapmak istiyorum. İstanbul'dayım. E, fiyatıyla yapılması mı lazım? E, değil mi hocam? Şu an fiyatı seksen beş nokta elli
Evet. <coughs> Rasyo, Rasyo'dan bahsediyor arkadaşımız.
üç.
Evet. Ee, İstanbul Altın, İstanbul Altın rafinesine gitse benim selamımla. Bu kapalı çarşı da olabilir, Kuyumcu Kent de olabilir. Benim selamımla gitsin, rasyo üzerinden bu işlemin arkadaşımız yapabilir.
Pekala. Hocam borsaya girilir mi diye bir soru hemen gelmiş.
Ben borsadan çekinmiyorum ama bir kar satışı olması lazım. Çünkü biliyorsunuz dün yüzde üç artmıştı. E, bu kar satışları bugün yarın gerçekleşirse ben borsadan korkmuyorum. Yani dokuz bin puan, sekiz bin iki yüz ve dokuz bin puan arası benim parama göre ucuz alınabilecek ve ben borsadan korkmuyorum. Ha, borsaya ne kadar gireceği miktarı önemli arkadaşımızın. Çok yüksek beklentisi içerisine girmemesi lazım. Borsayla doları, borsayla altını, borsayla gümüşü, borsayla kripto parayı, borsayla diğer yatırım araçlarını kıyaslayacak, ona göre karar verecek. Hemen e, örnek vereyim mesela. Arkadaşımızın cebinde bir milyon T L'si varsa bunun e, beş yüz bin lirasıyla değil iki yüz bin lira girmesini, yani yüzde yirmisiyle girmesini tavsiye ederim.
Bir de sizin, e, şöyle bir uyarınız da var. Kulaktan dolma, e, bilgilerle bir yere yatırım yapmayın.
Evet.
Güvendiğiniz, bildiğiniz şirketlere yatırım yapın diye.
Çok yaptılar. Doğru.
Onu da hatırlatmak.
Yani gün içi, gün içinde yüzlerce mesaj alıyorum. Hep böyle kulaktan dolma bilgilerle ilginç ilginç hisselere giriş yapıyorlar falan. Ve ciddi mağduriyet yaşıyorlar. Kurumsal şirketleri mutlaka e, tercih etsinler. En az beş hisse e, burada öneriyorum. Mesela yirmi bin lirayla girdin. beşer bin lirayla dört tane hisseye girmen lazım. Ve kurumsal şirketler olması lazım.
Ee, bir finans e, portföy yöneticisiyle bir programım vardı benim. Orada da kendisi şöyle bir şey söylemişti işte günlük hayatınızda hangi şirketi şirketten alışveriş yapıyorsanız oraya yatırım yapın.
Hı hı.
Çok mantıklı gelmişti bana bu. Hangi markete
Çünkü tanıyorsun, evet tanıyorsun, biliyorsun yani. Neden o markayı tercih ediyorsun? Güveniyorsun. Güvendiğin hisseyi de alman lazım. Yani hangi hava yoluyla uçuyorsun? Hangi gıdayı tüketiyorsun? Ee, Türkiye'nin en bilindik markaları veya kurumsal şirketleri hangisi falan. Bir seçenek yapacaksın ama hiç duymadın, bilmediğin, ne iş bile yapmadığın şirketleri e, tercih eden arkadaşlarımız maalesef zarar ediyor.
Hocam peki iki bin yirmi beş için Bitcoin e, beklentiniz nedir? seksen çıkar mı?
Ee, yüz bin üzeri. yüz bin üzeri. Yani seksen bin dolar seviyesinin üzerinde, bu yıl üzerinde bir kapanış bekliyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında seksen bin seviyesinin üzerinde tamamlayabiliriz. Ama iki bin yirmi beş yılında yüz bin doları görme ihtimalimiz güçlü.
Hocam Euro'm var, ne almamı tavsiye edersiniz diye bir soru var.
Euro ile altın, gümüş, bunlar ikisi de önemli.
Elinde T L olana gram gümüş almasını önerir misiniz?
Öneririm.
E, hocam Kocaeli'ne giderseniz baklava ısmarlayacaklarmış size, çok selamları var.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Kardeş.
<laughs> Allah razı olsun onlardan.
<chuckles>
Sağ olsunlar. Çok teşekkürler.
Eee, altınla ilgili zaten söylediniz. Elimde yüklü miktarda para var. Araç almayı düşünüyorum. Altın almalı mıyım şu an yoksa biraz daha beklemeli miyim? Teşekkür ederim demiş.
Ya bu konuda bir görüş ayrılığımız olabilir arkadaşımızla. Ben şu araba işine biraz şeyim, <laughs> gıcığım yani, çok sevmiyorum araba işlerini.
<chuckles>
Yani evet, ihtiyacı varsa mutlaka arkadaşımız alabilir. Hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin. Evlatlarıyla, ailesiyle güzel bir e, yaşam diliyorum onlara. Ama mümkün olduğunca ucuz olursa, hani çok lükse gitmeyelim. Bir de çok ihtiyacımız yoksa, hani mesela örnek veriyorum. Hani ben bir sene idare edebilirim taksiyle, otobüsle falan, örnek veriyorum. Böyle bir durum varsa, aile içinde böyle bir istişare yapıyorlarsa ve fikir uyuşması varsa bir yıl daha beklemesini ben öneririm. Yani bir yıl daha bekleyebilir ama ya benim ihtiyacım var falan diyorsa tamam, eyvallah, hayırlı olsun. Ama tutup da sıfır alacağım, pahalı alacağım değil. Benim işimi, ihtiyacımı görür. Örnek veriyorum, beş yüz altı yüz bin liralık araç benim işimi görür diyorsa geri kalanla altın alırsa isabetli olur bence.
İyi yayınlar. Öncelikle Trump, e, Trump Ocak ayında göreve geçecek, parayı içeriye Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine aktaracağını söylüyor. Gelişmekte olan ülkeler, özellikle Türkiye borsası için para girişinde sıkıntı yaşanır mı demiş Tevfik Bey. Bey.
Ee, ben şey yapmıyorum yani çok olumsuz değilim. Neden? Bugüne kadar zaten Türkiye borsasına yabancılardan para gelmedi. Sadece faize para geldi. O yüzden şu anda yabancı olmadığı için borsada onların varlığı yokluğunu hissetmeyiz bence.
Peki, iki bin yirmi beş Mart'tan
Zaten yoklar yani. Zaten yoklar.
<chuckles> iki bin yirmi beş Mart'tan sonra ne yaşanacak? Ne düşünüyor İslam Bey demiş.
Yani o, o sürece bir gelelim. Benim sürecim şey, e, Aralık ayı. Aralık ayında beklediğim kusursuz fırtına küresel piyasalar için. Aralık ayı ile Mart ayını bir atlatalım.
Hı hı.
Daha çok var oraya. Dünya bize neler gösterecek neler. O gün yorumlarız. Şimdi orayı öngörmek çok imkansız maalesef.
Ee, çok spesifik sormuş. bin T L paranız olsa neye yatırım yaparsınız hocam? Gümüş yatırımı için uygun zaman mı demiş.
Yok, ben tek bir varlığa kesinlikle yatırım yapmam. Yani ben zaten T L üzerinden işlem yapan bir insan değilim.
Hı.
Onu özellikle ben belirtmek istiyorum. Biz T L üzerinden işlem yapmıyoruz hiçbir zaman. Ama T L gelir olan arkadaşlarımız yine, e, bir miktar altın, bir miktar gümüş, bir miktar dolar, bir miktar euro, böyle bir çeşit yaparsa bence isabetli olur.
Yine güzel bir soru var. Bir varlık düştüğü zaman hemen almak mı, bir süre beklemek mi daha doğru olur? Dün gümüş düştü, alım yapılabilir dediğiniz yaptı ama aldıktan sonra tekrar düştü.
Evet.
Siz nasıl yapıyorsunuz demiş.
Şöyle, e, zaten bir şeyin dibini bulamazsın ki. Dip bulma diye bir şey yok yani. Ya da zirveden satmak diye bir şey yok. Ortada bir maliyet yapacağım. Bizim aldığımız nokta belli. Biz mesela arkadaşları uyardığımız nokta otuz beş dolar seviyesindeydi. otuz dört doksan sekiz dolar seviyesindeydi. otuz dört doksan sekiz dolar seviyesinde olan bir gümüş otuz bir dolar seviyesine kadar gerilemişse, bunun yüzde yetmiş beşini almışsa uygun almışımdır. Bu kadar basit. Geldiği yer belli. Bir de iki hafta önce radarımızdaki açıkladığım rakam önemli. Ben iki hafta önce gümüş tarafında şöyle bir açıklama yaptım. Gümüş yatırımcısına beklediğim seviye otuz bir dolar. otuz dolar olsaydı otuz dolar derdim. Şu anda da otuz bir nokta yirmi dolar. otuz bir dolara geldi mi? Geldi. Bizim ağzımızdan çıkan hedef ulaştık mı? Ulaştık. Alırım ben. Aşağısına bakmam. Çünkü biz uzun vadeli maliyet yaptığımız için aldım düştü. Düşsün bana ne? Ben aldığım yere bakarım. Altın aldım düştü. Bana ne? E sattım yükseldi. Bana ne? Yani biz bir maliyet bir şeyimiz var. Hedefimiz var. Mesela borsada dokuz bin puan seviyesinden girdik. Tamam. Hedefimiz de on iki bin puan. İsterse on üç olsun, isterse on dört olsun. Biz oradaki kazanacağımız dilimi belirledikten sonra biz keyfi olarak takılan insanlarız. Biz varlıkları takip eden bir insan değiliz. otuz bir dolardan aldık mı? Aldık. Ne kadar vademiz var? altı ay. Hedefimiz ne? kırk dolar. Otururuz, keyfimize bakarız. Piyasaya bakmayız.
Ee, gram altın mı, çeyrek altın mı yoksa cumhuriyet altın mı diye sorulmuş. Siz her zaman ons altın diyorsunuz ama.
E, T L üzerinden alıyor arkadaşımız zaten. E, parası ne yetiyorsa ya. Çeyrek ve Cumhuriyet arasında çok bir fark yok. İkisi de yirmi iki aya. Hangisine parası yetiyorsa.
Ee, bakıyorum. Size çok teşekkür ediyorlar. Sayenizde, sayenizde güzel yatırımlar yapmışlar.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben de değil marifet, onlar da rızkı veren Allah'tır. Ben sadece onlara şey yapıyorum, destek oluyorum. Aklımın erdiğince, dilimin döndüğünce onların zarar görmemesi için mücadele ediyorum. E, Piyasalarda her zaman operasyonlar var. İşte altın uçacak, gümüş uçacak, kaçacak falan filan. Gaza gelmeyin diyorum yani, ben söylerim size neyin ne olacağını. Allah mahcup etmedi, olmayabilirdi. Ama Rabbim niyetimiz salih olunca yüz altmış liralık bir gram altında gerileme gördük. yüz kırk dolarda ons altında gördük. O beklediğimiz seviyeler ons altında daha gerçekleşmedi ama yüzde elli gerçekleşti. E, gram altın tarafında full gerçekleşti. Allah mahcup etmedi. Gümüş tarafında da full gerçekleşti. E, benim görevim onları korumak. Herkesin bir işi var. Benim işim de bu. Yani bu, bu e, devlet için yapabileceğim şey budur benim. Görevim yani.
Ee, şu an gözüme çarpan farklı bir soru e, maalesef yok. Hocam o zaman yayın süremizin de zaten sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın.
Ben de teşekkür ederim. Ben dinleme nezaketinde bulunan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek
Şahıslarına, ailelerine, evlatlarına selam ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, e, bu haftayı bence değerlendirin. Altın ve gümüşlerinizi alın, kenarda durun. E, işinize bakın. Fiyata değil, miktara bakın. E, miktara bakarak yolunuza devam edin. E, bence Aralık ayına hazırlık yapmak için güzel bir dönemden geçiyoruz.
Çok teşekkürler kıymetli bilgileriniz için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ee, kıymetli vaktinizi ayırıp bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz değerli izleyenler. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen benim sorumu niye sormadınız Sena Hanım diye gönül koymayın. Yayını baştan tekrar izlerseniz veya önceki yayınlarımızı izlerseniz zaten sorularınızın cevaplarını bulabileceğinize inanıyorum. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ee, içeriklerimize göz atmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.